Verdim. Ölürse siz alırsınız. Neden? Bu sefer A'ya kuruyorum ya.
Bak Kijo. Kijo açık bir yere kur.
Herkes B'ye geliyor.
Kapalı bir yere kurma bak.
Kapalı bir yere kur ki ben duvar ultimi atayım.
Oğlum açık bir yere kursun. Göremiyoruz yani. Spike kursun bak.
Şaşkın hedef buldu. Dolduruyorum.
Bu zevk.
Dolduruyorum.
Siz bir spike kurun, ben seni koruyacağım kanki. Spike kur kanki.
A'da düşman görüldü.
Orada bir var, bir var, bir var, bir var.
Ya bela diyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ben burada bir şeyle cebelleşiyorum.
Yok.
Üç can.
Adamla cebelleşiyorum. İki adamla. Tek kişi. Orada konuşuyorlar ya.
Bir düşman kaldı.
Bela. Bela.
Bela. Evet.